Beşiktaş'ı yorumlamaya devam ediyorum. Süper Lig takımlarından onda sıramız. Şöyle anlatayım. Şenol Güneş'in her zamanki taktiği budur normalde. İki tane 8'li oynar. Bu 8'lerin bir tanesi altılı, 6 numara kökenlidir. Yani Amir oynayacak şimdi burada. Ve Amir şuraya gelir ve şurası böyle olur top taşırken. Burada Salih oynayacak veya da Gedson oynayacak. Gedson'u buraya da koyabilir veya da Ghezzal'ı da buraya koyabilir, bilmiyorum. Ya da Ghezzal buraya gelebilir. Genelde Ghezzal'ı buraya koyacaktır. Ama Ghezzal şu an sakat. Onun yerine bir adam aldılar. Bebic diye bir şey aldılar galiba. Onu oraya aldılar diye hatırlıyorum ama yanlış da bilebilirim. Neyse, önemli değil. Buraya bir kanat gelmesi lazım. Geldiyse geldi, gelmediyse gelmedi. Umurumda değil. Bu kanat genellikle buraya kaydırıyor bu kanadı. Ve de bu meşhur bir taktik olan Sergen Yalçın'ın da kullandığı, bu adam buraya çekiliyor ve bu adam içe destek veriyor. Bu adam buraya gittiği için, yani bu adam bundan orta açtığı için defans oyuncuları bu adama odaklanıyor. Yani Abubakar tarzı. O yüzden bu adam boşta kalıyor. Bu adam da Muleka oluyor. Ve gol atıyor. Yani Muleka'nın o keşe, kenara, Tirana'ya attığı gollerin hepsinin nedeni bu. Ve şöyle bir şeyler daha yapıyor. Şu iki adam devamlı yer değiştiriyorlar. Yani buradaki adam bazen Muleka oluyor. Buradaki adam bazen Abubakar oluyor veyahut da Cenk oluyor. Defansif yönde olursa, yani karşı tarafta top olursa bu adamlar buraya gelir. Bu adam, daha doğrusu bu adam 6'ya geçer. Bu adam buraya gelir. Bu forvet de buraya gelir. Ve buraya koşu atar. O tarz bir şey oynar. Topu baskılayınca bu ikisi alıp gidebilen adamlar buna pas veriyor. Böyle baskı yapıyorlar. Yani normalde asıl dizilişleri böyle. Bekler zaten buraya kadar destek veriyor. Bunu biliyorsunuz. Yani Şenol Güneş'in taktiği budur. Milli takımlarda da oynattığı taktik budur. Avrupa'da da oynadığı o meşhur Beşiktaş'la burada Talisca'lı falan filan oynadığı kadroda lider çıktığı namağlup kadro da budur. Bu kadar. Yani buraya ihtiyaçları var. Bence bir yedek sol bek, ona ihtiyaçları var.